İnternetten ortaokul mezunu. Daha sonra bir açık lise mezunu olduğu söylendi. Şehri yönetmek demek, vizyon ortaya koymak demek. Yolları, köprüleri tasarlayabilmek demek. İnsanlara sosyal alanlar açabilmek, insanları konut sahibi yapabilmek demek. Şehrin istihdamını düşünebilmek demek. Böyle de yaşanır. Ama böyle yaşanmaz. İstanbul'da olup da bu tarzda yaşanmamalı. O bakımdan adayımızın vizyoner olması, adayımızın vizyoner olması, Maltepe'de yaşayan biri olarak elbette ki bunun sorumluluğunu taşıyorum. Hakikaten bu çok önemli. Bir diğer adayımıza geldiğimizde onun da vizyonu konusunda ne olacağı noktasında şüphem var. Ve ben diyorum ki 470 bin nüfusun hepsinin tek tek adayıyım. Böyle bir sorumluluğu alıyoruz. Neden? Siyasi birikimimizden dolayı, tecrübemizden dolayı, akademik tecrübemizden dolayı bu birikimi, bu sorumluluğu alıyoruz. Bunlara diğerlerine emanet edilemeyecek kadar önemli bir ilçedeyiz. Edemeyiz emanet onlara. Ben şahsen, şahsım adına ve kadınlar adına ve çocuklar adına ve gençler adına bu şehri emanet edemem. Çünkü bu şehir bize emanet bir şehir. İstanbul emanet, ona iyi sahip çıkmalıyız. İstanbul'un güzel bir ilçesi, güzide bir ilçesi Maltepe'de bize emanet. Ak kadrolara emanet. Gündem çok yoğun, hepimiz biliyoruz. Her taraftan saldırı.
Bilmiyorum ki konuşuyor da şu an.
Bugün Zaman Gazetesi'nde kocaman ekimde bir reklam gördüm. CHP'nin Maltepe Belediye Başkan adayının reklamını vermiş. Pes dedim yani. Bundan sonra söylenecek bir şey yok. Bugüne kadar çok ağzıma almıyordum açıkçası. Bu tür kavgaların çok içine girmek istemiyorum. Çünkü ben Maltepe'nin yerel sorunlarını çözmek için adayınızım. Ama bu kadar da olmaz. Bakın Maltepe'de her türlü zenginliğin sahibi olan cemaat mensuplarının yaptığı şey sadece tek kelimeyle ihanet, vefasızlık, ayıptır. Üstüne üstlük ben o gazetede yıllar önce 4 sene yazı yazdım. Zerre vefaları yok. %15 büyüdüler. Evler, okullar, restoranlar, işletmeler. Kimin zamanında? AK Parti zamanında. Adayın geçmişinin ne olduğunu bilmiyoruz. Almanya'dan gelmiş bir aday. Ne olduğunu bilmediğimiz bir aday. Teröre mi bulaşmış? Ayrımcı, ideolojik ayrışmalara mı bulaşmış? Bilmediğimiz bir adamın evet para veriyor diye reklamını verebiliriz ama arkasında da durmayız. Bu Maltepe'ye ihanet.
Ben şahsen kabul etmiyorum. Böyle bir vefasızlığı, böyle bir ahlaki duruşu gerçekten kabul etmiyorum. Hep emek harcadım. Ülkem için emek harcadım. 20 sene hocalık yaptım. Milletvekili olmamı istediler. Dedim ki hocalığa devam edeceğim. Ama baktım ki ak kadroda yer almak gerekiyor. Çünkü Başbakanımız Türkiye için bir kalkınma hamlesi benimsemiş ve belirlemiş. O kadrolara dahil oldum. 2011'ine kadar, Mart'ına kadar milletvekili yaptım. Bir hafta geçmeden tekrar bir başka işe başladım. Biz böyle çalıştık. Doğduğumuzdan beri çalışıyoruz. Makamlar için değil, ülkemiz için çalışıyoruz. Ülkemizde yaşayan gençler için çalışıyoruz. Kimdir bu adamlar gelmişler de buralarda yönetici oluyorlar? Ben geldiğimde dediler ki hocam kaç senedir Maltepe'de oturuyorsun? Ya ben kaç senedir Maltepe'de oturuyorum. Bu bölgenin vekiliyim. Siz gidin başkalarına sorun. Oturuyorlar mı? Ne yapmışlar? Bugüne kadar bir tek ağaç mı dikmişler? Hayır. Türkiye'nin aleyhine her tür faaliyette çalışmış insanlar. CHP'nin adayı bunlar. Bana diyorlar ki biz Atatürkçüyüz, size kapımızı açmayız. Belli Atatürkçülüğünüz. Kimi aday koydular? Terör örgütlerine ayrımcılık yapanlara destek olan adamı aday koydular. Ondan sonra da diyorlar ki Atatürkçü parti. Kimi kandırıyorsunuz? Bakın arkadaşlar, bizim davamız var. Ve inanın bu kuşak, bu AK Parti içinde yer alan kuşak, Türkiye için bir şeyler yapacak olan kuşaktır. Gördük 5 sene. CHP belediyeleri ele geçirmek istiyor. Ne yapacaklar geçirip de? Gördük 80'lerden sonra millet zaten bunların bir şekilde biletlerini kesti. Ben